Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba Kuşçu camiası. Ramazan isimli bir kardeşimiz vardı biliyorsunuz. Roman bir kardeşimiz. Ramazan dokuz on yaşlarında, bir ayağında engel durumu var. Bayramdan sonra tekrar ameliyat olacak ve üstelik babası hapishanede, onun kümese ihtiyacı var arkadaşlar. Onunla al- alakalı sizden yardım istedim fakat çok bir e, karşılık bulamadım. Dolayısıyla size bu konuyu hatırlatmak istedim. E, büyük kuşçu camiasına, e, güvercinci camiasına istirhamım var. Lütfen Ramazan kardeşimize bir an önce kümes e, kuralım. Çünkü onun kümese ihtiyacı var. Ona da moral olur diye düşünüyorum. E, bununla alakalı Serkan Sayın, Özkan Işık ve Ordu'dan Yahya kardeşim bir miktar e, para gönderdiler. Fakat e, bu Ramazan'ın istediği, Ramazan'a kümes kuracak e, şekilde değil arkadaşlar bu toplanan paralar. Dolayısıyla e, bayram öncesi yardımlarınızı talep ediyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun. Biliyorsunuz Birol Karalı kanalında e, dil, din, ırk, mezhep, cinsiyet ayrımı yapılmaz arkadaşlar. E, Ramazan sizin de çocuğunuz olsa, Birol Karalı'dan bir talebi olsa Birol Karalı yine yapar. Hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla Ramazan'ı unutmayalım diyelim. Bayrama Ramazan'ı sevindirerek girelim arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Uçun lan siz de.